Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videomda bu çıtı pıtı güzel, zevkli modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. İstediğiniz kalınlıkta şiş ve ip kullanabilirsiniz bu modelde. Düz ve ters örgü kullanacağız. Dilerseniz hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Şöyle kabarık güzel bir model arkadaşlar. Çift ilmek kullanacağız. Yani 2, 4, 6, 8 şeklinde ilmek atacağız arkadaşlar. Şimdi örgünün ilk sırasındayım. İlmeklerimi attım. Bütün ilmeklerimi örgünün ilk sırasında düz öreceğim. Sıranın sonuna kadar örgünün ilk sırasında bütün ilmeklerim düz örgü. Şimdi sıramı düz örgüyle tamamlıyorum. 2 ilmek ve katlarından yapılan bir model. İlk sıramı düz olarak tamamladım. Geldim ikinci sırama. İkinci sıramda bütün ilmeklerimi ters örgü örüyorum. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi üçüncü sıramdayım. Burası örgünün ön yüzü olacak arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi, bakın şu ipimi de arka tarafa attım. İlmeklerimi ikişer ikişer düz öreceğim. Bakın bıraktım. Geldim, iki ilmeği aldım. Şöyle arkadan beraber ördüm. Düz örüyoruz arkadaşlar. İlmekleri ikişerli gruplar halinde düz örüyoruz.
Son bir tane ilmeğim kaldı. Bu kenar ilmeğim. Bunu da şöyle düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi geldim örgümün arka yüzüne. Burada tekrar ilmek sayısını dengeleyeceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi de düz olarak ördüm. İpimi şöyle yine arkaya alayım. Şimdi şu aradan ilmek çıkartıyorum. Bakın. Bunu da düz olarak ördüm. Bir ilmek düz, bir ilmek şöyle aradan çıkartıyorum, örüyorum. İlmek sayımı eşitliyorum tekrar. Çıkardım, ördüm, çıkardım. Bakın aradan hemen ilmeğimi çıkardım, ördüm. Aradan ilmek çıkardım, ördüm. Aradan ilmek çıkardım, ördüm. Aradan ilmek çıkardım, ördüm. Son bakın ilmeğimin hemen yine buradan bir tane daha çıkaracağım. Bunu da düz olarak ördüm. Şimdi yine ilmek sayım aynı oldu arkadaşlar. 16 ilmekle başlamıştım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Şimdi geldim. Burası örgümün ön yüzü arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modele sıfırdan başlıyoruz. Yani aslında ikinci modelin kurulumuna başlıyoruz burada. İlmeklerin hepsini düz olarak örüyorum. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Şimdi tekrar geldim örgümün ön yüzüne. Ne yapıyoruz? İkinci modelin burasını kuruyoruz. Nasıl yapıyorduk? Kenar ilmeğimi aldım boş olarak. İpim bakın arkada, ilmeklerimi ikişerli olarak düz örgü örüyordum. Ördüm. İlmeğimi şöyle iki tanesini alıyorum. Arkadan düz olarak ördüm. İlmeğimi ikişerli aldım. Düz olarak ördüm. İkisini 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 aldım. Düz olarak ördüm. Bu da kenar ilmeğim. Gördünüz mü? Geldim tekrar örgünün arka yüzüne. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi normal olarak örüyorum. Düz ördüm bakın arkadaşlar. İpimi arkaya aldım yine. Bakın ne yapıyorum? Aradan ilmek çıkartıp düz örüyorum. İlmeğimi normal düz ördüm. Aradan ilmek çıkardım. Bunu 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 düz ördüm. Son olarak bakın aradan ilmek çıkardım. Bunu da düz ördüm. Ve ikinci modelimiz de böylelikle tamamlanmış oldu. Şimdi ne yapacağız? Bir sıra düz, bir sıra ters ve diğer modelin kurulumunu yapacağız. Bu model genellikle arkadaşlar bebek örgülerinde ve yetişkin yeleklerinde kullanılan bir model. Gayet de basit arkadaşlar. İnce şiş, ince ip, kalın ip, kalın şiş, her şeyle yapabileceğimiz gayet pratik ve güzel bir model. Yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.